Evet. Minecraft yıllardır hayatımızda ve oyunun içine gizlenmiş yüzlerce gizem var. Bu gizemin çoğunu oyuncular bilmiyor. İşte bu videoda sizler için Minecraft'ta bilmediğinizi düşündüğüm 8 tane gizemi derledim. Video hoşuna giderse abone olmayı ve like atmayı unutma. Bunun yanı sıra kaç tanesini bildiğini yorumlara yaz. E hadi videoya geçelim. İnekleri yerlerine götürmek bazen çok can sıkıcı olabiliyor. Ve ayrıca çitten girip çıkmak da zor olabiliyor. Tabii halı taktiğini kullanabilirsiniz. Ama ben size farklı bir alternatif sunabilirim. Bunu yapmak yerine örneğin inek çiftliği yapacakken çit değil tuzak kapısı koyun. Tuzak kapısını ekrandaki gibi yerleştirirseniz üstünden zıplayamayacaklardır. Siz üstünden rahatça geçebiliyorsunuz ancak inekler içeride hapsoluyorlar. İçeriye girerken de sıkıntı çıkarmıyorlar. Bu bilgi de işinize yarayacaktır. Daha sonra teşekkür edersiniz. Minecraft'ın dünya sınırının kaç olduğunu biliyor muydunuz? Modern Minecraft versiyonlarında 3 milyon bloktan sonra bir dünya sınırı oluyor ve daha ileri gidilmiyor. Minecraft'ın eski versiyonlarında böyle bir sınır yoktu ve bu çok garip şeylere neden oluyordu. Fakat PlayStation için Minecraft dünya boyutu sonsuzdur. Eski bir dünya Minecraft'ın daha yeni sürümüne aktarıldığında dünya türü sonsuz olarak değiştirilir ve Minecraft evreni 4 milyar 96 milyon bloktan oluşuyor ve bu normal bir dünyadan 8 kat daha büyük. Minecraft'ta arıların sizi soktuğunda iğne bıraktığını biliyor muydunuz? Evet, aslında arılar sizi soktuktan sonra üzerlerinize iğne bırakır ve 1 dakika sonra ölürler. Ancak çıplak gözle bu iğneyi görmek çok zor. Fakat bu iğneyi arılar sizi soktuktan sonra kendinize görünmezlik iksiri basarsanız sadece üzerinizde iğneleri görebileceğiniz şekilde bir görüntü oluşacaktır. Ancak iğneleri çıkartmanız imkansız. İğneler yalnızca ortalama 2 ila 3 dakika geçtikten sonra kendiliğinden yok olur. Evet, artık Minecraft'ta altın elde etmek çok kolay. Elimde gördüğünüz gibi ipeksi dokunuş kazmayla Nether altın cevheri toplayabilirsiniz. Ve topladığınız bu cevheri direkt fırında pişirerek altın külçesi elde edebilirsiniz. Ve evet, artık arkadaşlarınıza altınla hava atabilirsiniz. Ya da istemediğiniz kadar golden apple yapabilirsiniz. Minecraft'ta bizi düşüşten koruyan çok güzel şeyler var. Örneğin koruma 4 büyüleri, tüy düşüşü 4 büyüleri veya ençli altın elma. Peki tüm bunları kullanırsak kaç bloktan aşağı düşerken hayatta kalırız? Bunu hesaplaması mevcut ve çok şaşıracaksınız. Az önce bahsettiğim şeyleri kullanırsanız ve bir saman balyasının üzerine düşerseniz 4504 bloktan sağ kalabiliyorsunuz. Ve sadece yarım kalp ile. İnşa yüksekliğinin 320 olacağını düşünecek olursak 4504 yüksekliğinden düşmek de epey bir zor olacaktır. Tabii su kovası kullanırsanız hiç bunları dert etmenize de gerek kalmaz. Evet, bir zırh askısıyla kendinizi öldürebileceğinizi biliyor muydunuz? Ekranda görmüş olduğunuz gibi dikenli 3 elmas zırh elde ettikten sonra elde etmiş olduğunuz setleri askıya asıp askıya vurmanız yeterli olacaktır. E hadi bir bakalım, ölüyor muyuz? Ölüm mesajında görmüş olduğunuz gibi garip bir mesaj bizi karşılıyor. Peki tamam, bunları biliyordunuz ama bence bunu kesinlikle bilmiyorsunuz. 3 tane merdiven ve 3 tane tuzak kapısıyla kendinize bir merdiven oluşturabileceğinizi biliyor muydunuz? Bence birçoğunuz bilmiyor. Ama görmüş olduğunuz gibi merdivenlerin arasında birer tane tuzak kapısı koyarak adeta sadece merdivene tırmanıyormuş gibi tırmanabiliyorsunuz. Görüntüsü hoş olsa da bence kullanıma çok müsait değil. Çünkü tuzak kapısı yapmak epey bir pahalı. Hadi birazcık da sürekli gördüğümüz meşhur golemi inceleyelim. Sizce golemin gözleri hangisi? Kırmızı olan mı yoksa siyah olan mı? Evet, bence birçoğunuz da benim gibi kırmızı olduğunu düşünüyorsunuz. Fakat yanılıyoruz. Aslında golemin gözleri kırmızının üst tarafında bulunan siyah olanlardır. Evet, ben de bunu ilk duyduğumda çok şaşırdım. Sen hep bizi koru koca yürekli demir golem. Evet, bugün sizlere Minecraft'ta bilmediğinizi düşündüğüm 8 tane bilgi verdim. Bu tarz içeriklerin daha fazla gelmesini ve daha uzun bölümlerinin gelmesini istiyorsanız aşağıda yorumlarda belirtebilirsiniz. E hadi o zaman, bugünlük benden bu kadar.